Bu sene aile yılı ilan edildi. Maalesef küresel bir terör örgütüyle bütün toplumlar karşı karşıya, L G B T. Bu örgüt, ben terör örgütü olarak nitelendiriyorum. Bu örgüt gözlerini tamamen on sekiz yaş altı gençlere, çocuklara dikmiş durumda. Hep şu, sürekli şu söyleniyor. Cinsel tercih değil, cinsel yönelim ve eğer çocuk kendisinde böyle bir şey olduğunu iddia ediyorsa da bu tedavi edilebilecek bir hastalık değil, çocuğun doğuştan gelen yönelimi olarak sunuyorlar. Gerçekten bir çocukta doğuştan erkekse kız, kızsa erkekliğe yönelim olur mu ve bunun tedavisi var mı yok mu?
Şimdi e, cinsiyet ikili sisteme oturur. Bunda tartışılacak bir şey yok. Yani bu binlerce yıllık sadece insanlık tarihi değil, yani canlılar ve memeliler tarihiyle binlerce ampirik kanıtla kanıtlanmış olan, aksi iddia edilemeyecek bir şey. Ee, insan türü de diğer bütün canlılarda olduğu gibi erkek ve dişi sistemine oturur. Yani biyolojik cinsiyet dediğimiz şey doğuştan gelir. Bu erkektir, kızdır, neyse odur. Fakat erkek ve kadın olarak biz rollerimizi tatbik ederken tabii ki psikoseksüel gelişim evreleri aşamasında edindiğimiz bir takım etkileşimlerle işte cinsiyetimize uygun cinsiyet kimliği geliştiriyoruz. Onun için erkek ve kadın gibi davranıyoruz. Bu aşamalarda gelişimsel bozukluklar söz konusu olabiliyor ve bundan dolayı çıkıyor zaten eşcinsellik ve transseksüellik dediğimiz olgu. Psikoseksüel gelişim aşamalarında geliştirilemeyen cinsiyet kimliğine bağlı bir durumdur. Erkek çocuk eril cinsiyet kimliğini geliştiremezse, kız çocuk dişil cinsiyet kimliğini geliştiremezse kendi biyolojik cinsiyetine uygun cinsiyet kimliği geliştiremiyor ve erkek çocuk gibi davranamıyor, kız çocuk gibi davranamıyor. Cinsiyet kimliği dediğimiz şey bir yaşında başlar, yirmi yaşına kadar geliştirdiğimiz bir şeydir aslında. Burada üç kritik aşama var. Birinci aşama bir altı yaş arası. Buna erken evre, özdeşim evresi diyoruz. En kritik fazlardan biri bu dönemdir. Bu dönemde çocuk, artık bu dönemde çocuk olduğu için çocuk diyelim, kendi cinsiyetinden olan ebeveynini modelleyerek cinsiyet kimliğini geliştirmeye başlar. Yani erkek çocuk babasını, kız çocuk annesini modeller. Onunla özdeşim kurarak bu adımı atar. Bu çok önemli bir adımdır burası. Erkek çocuk babasını modelleyerek, onunla özdeşim kurarak, onu identifiye ederek Aslında bilinç dışı olarak, bunu bilinç dışı yapar çocuklar. Çünkü hormonlar onları güdüler. Babası gibi davranmaya çalışır, babasını taklit eder, babasını kopyalamaya çalışır derken onun cinsiyet kimliğini de aslında kendisine transfer eder. Yani babası gibi bir adam olmak için çabalar ve o yola girer. Kız çocuğu da annesini kopyalar, modeller ve feminen alana adımını atar. bir altı yaş arası bu üç kritik evrenin en önemli kritik fazıdır. Diyelim ki şimdi erkek çocuk babasını modelleyecekti. Fakat baba mesafeli bir baba, korkutucu bir baba. Bu çocuk onu modelleyebilir mi? Bu erkek çocuk babayı modellemek istese bir korku var. O zaman bu babayı modelleyemiyor. Hatta babadan nefret ediyor. Çünkü baba çocuğa sevgisini göstermiyor. Çocuğun özelliklerini desteklemiyor.
Hmm.
Şiddet uyguluyor. O zaman bu çocuk babasını modelleyemez. Babasından korkar. Ne olur? Annesine yapışır.
Hmm.
Anne de bilinçli olmaz da eğer e, aşırı şefkat gösterirse, bakın bu da zarar verir çocuğa. O çocuk anneden ayrılıp babasını modelleyemez. Hem anne hem baba çocuğa zarar vermiş olurlar. Bu erkek çocuk o zaman eril dünyaya adımını atamaz. Feminen bir kimlik geliştirmeye başlar.
Evet.
Ve bu şekilde akran dönemine geçer. Ne olur? Akran dönemi bunu onarabilir veya pekiştirebilir. Eğer bu çocuk akran döneminde erkek akranlarıyla oynamaya başlar, yani cinsiyet dimorfik sosyal gruplaşmalar diyoruz. Erkek çocuk erkek çocuklarla, kız çocuk kız çocuklarla ayrışır. Erkek çocuklarla oynamaya başlar, erkek çocuklarla, yani kendi cinsiyetinde olan çocuklarla sağlıklı etkileşimler kurarsa bu hatayı onarmış olur. Ama genelde bu eğer bir sağlıklı yönlendirme yapılmazsa bu çocuk erkek çocuklardan korkar, kenarına çekilir ya da kızlarla oynamaya başlar. O zaman bu durum perçinlenmiş olur.
Evet.
Diğer erkek çocuklar da bu çocuğu dışlarlar. Sen kız gibisin, çekil bizim yanımızdan da.
Hı hı.
Bu çocuk o zaman birinci dönemde babasını modelleyememişti. İkinci dönemde akranlarıyla, hemcins olan akranlarıyla sağlıklı ilişkiler kuramadı. Ne oldu? Eril cinsiyet kimliğini geliştiremedi. Bu bu şekilde ergenlik dönemine geldiği zaman ne var? Zaten ergenlik dönemi karmaşa dönemidir. Karmaşaların çözümlenmesi gerekir. Bu çocuk karmaşalarını çözümleyemez büyük olasılıkla ve bu kimliği tabiri caizse neredeyse genellikle pekişmiş olur bu şekilde. Ne olur?
Biyolojik olarak erkek ama eril cinsiyet kimliğini geliştiremedi.
Evet.
Yani kendisini erkek gibi hissedemiyor, erkek gibi duygulanamıyor, erkek gibi fantezi kurgula-, kuramıyor. E, erotik olarak kadına ilgi duyması gerekirken bunu başaramıyor. Biyolojik cinsiyetine uygun cinsiyet kimliği geliştiremezse buna cinsiyet hoşnutsuzluğu diyoruz. Cinsiyet hoşnutsuzluğu çocukluk döneminde başlayıp ergenlik dönemine kadar gelirse ve aynı şekilde devam ederse onlar bizim karşımıza transseksüel olarak çıkıyorlar.
Evet.
Bedeniyle savaş halindeler. Ee, eril cinsiyet kimliğini geliştiremediği için ben kadın olarak hissediyorum diyor kendisini. Hatalı olan programı düzeltmesi gerekirken, psikologlar, psikiyatri bunu yapması gerekirken ona ne deniyorlar? Sen bedenini değiştir.
Evet.
İkisi bu şekilde uyumlu olur. O zaman ne oluyor? Bedende değişince cinsiyeti iptal oluyor. Cinsiyet değiştirilemez çünkü.
Aslında geri dönülebilecek bir yoldayken geri dönülemez bir yola sokuluyorlar, değil mi?
Tabii. Tabii. Cinsiyet değiştirme ameliyatı diye nitelenen bu ameliyatlar cinsiyeti değiştiren değil, iptal eden ameliyattır. Bunlar işte e, üreme işlevi yüzde yüz biter bu bireylerde.
Evet.
Geriye döndürülemez. E, idrar çıkarma, işeme işlevi de vakaların yüzde yetmişinde sakatlanır.
Hmm.
Yani bu ameliyatlar öyle iddia edildiği gibi feminizasyon veya maskülenizasyon prosedürleri değil, daha çok mutilasyon prosedürleridir. Mutilasyon ne demek? Sakatlama demek. Ürogenital sakatlama, ürogenital mutilasyon. Dolayısıyla bu ameliyatlar e, cinsiyeti değiştiren değil, bireyi ürogenital olarak sakatlayan ameliyatlardır. İddia edildiği gibi ruhsal sorunlara da bir katkı yapmaz. Araştırmalar bu ruhsal sorunların bu ameliyatlarla da çözülmediğini, aynen devam ettiğini, hatta daha da kötüleştiğini gösteriyor.
Erkeğin tamamıyla işte cinsel organından kurtulup normal bir kadın cinsel organı yapıldığını iddia ediyorlar. Ama siz diyorsunuz ki kesinlikle böyle bir şey yok. Üstelik de tuvaletini bile yapamıyor. Aslında benim duyduğum kadarıyla büyük enfeksiyonlar da kapılıyor bu şeyde herhalde ameliyatlar sırasında ya da sonrasında.
Ee,
Yani tamamen insan hayatında hiçe sayan riskli bir ameliyat.
tabii şimdi görüntüde böyle süslü cümleler kurarak e, gerçekler örtülemez. Hastanın testisini alıyorsunuz, penisini alıyorsunuz, penisinin içerisini boşaltıyorsunuz. Güya bir neovajina yapılıyor, güya. Şimdi nereye yapıyorsunuz bu vajinayı? Şimdi değiştirilemez diyorum ya, işte cinsiyetin değiştirilemez nitelikte alt bileşenleri var. Şimdi cinsiyet dediğimiz zaman genetik komponenti var, gonadal komponenti var, iskeletal pelvik komponenti var, musküler kas yapısıyla, kemik yapısıyla ilgili komponenti var.
İç genital, dış genital, gametik yapı da gidiyor gidiyor. Erkek pelvisi farklıdır, kadın pelvisi farklıdır.
Hı hı.
Çünkü kadın pelvisi aynı zamanda doğum kanalıdır. Kadın pelvisinden bebek doğduğu için geniş açılıdır. Erkek pelvisi dar açılıdır, kemik yapısı. Kas yapısı sıkı sıkıyadır. Siz bu erkekten kadına geçen bireyde vajinayı nereye oluşturuyorsunuz güya? Anüsle mesane arasına bir çukur açıyorsunuz. O açtığınız çukur çok sıkı kas baskısı altında. Oraya bir e, çukur açarak penis cildini ters döşüyorlar. E, neovajina yaptık diyorlar. Vücut onu bir yara olarak algılıyor ve kapatıyor orayı.
Evet.
Kapatmasın diye her gün dört beş defa bujilerle dilatasyon, genişletme eylemi öneriyorlar. Bu ağrılı bir işlemdir.
Evet.
Ama işte de olsa, evde de olsa dört beş defa bu işlemi yapmak zorundasınız.
Kapanırsa ne olur mesela?
Zaten çoğu kapanıyor. Kapanmasa da stenotik hale oluyor, daralıyor.
Hmm.
Yani orada penil penetrasyona izin vermeyecek kadar dar bir kanal oluyor. Şimdi ortada vajina falan yok. Kimse kimseyi kandırmasın. Bir doğal vajinanın onlarca fonksiyonu var. Esneyebilir, kasılabilir, erojen duyarlılığı var, doğal savunma sistemi var, pH asit dengesindedir, sürekli üç sekiz ile dört buçuk arasında doğal savunma sistemi, laktobasilleri var. Yani çok yoğun bir sinir ve nörojen ağı var. Bunların hiçbiri sizin bu yaptığınız dokuda yok ki. Yani buna neovajina veya vajina demek bir insanın karikatürünü yapıp işte insan yaptım demek gibidir.
Hı hı.
Aynen bunun gibidir. Bunlar bir kandırmaca. Ha ne oluyor bir de? İdrar kanalını, sapasağlam idrar kanalını kestiğiniz için erkek idrar kanalı on sekiz yirmi santim uzunluğunda bir kanaldır. Siz bunu mesaneden sonra, prostattan hemen sonra kesiyorsunuz. Normalde iç organ olan yer atmosferle temas eder hale geliyor.
Hmm.
Atmosferle temas eden açık bir yara haline geliyor. Halbuki üretra, idrar kanalı erkekte de kadında da atmosferle temas etmez. Doğal mukozal katlantılarla kapalıdır.
Çok ciddi bir sağlık sorunu değil mi bu?
Evet, oradan sürekli yara, e, enfeksiyon, sürekli mikrop girişi oluyor.
Evet.
Bu e, tekrarlayan enfeksiyonlar, darlıklar nedeniyle, doku bozulmaları nedeniyle sürekli tekrar tekrar ameliyatlar yapılmak zorunda kalıyor ve bunlara rağmen çoğu düzelmiyor. Aynı şey kadından erkeğe geçiş için de geçerli.
Bir de e, bu kişilerin kullandığı hormon ilaçları var.
Ömür boyu hormon kullanmak zorundalar. E, bu ameliyat olan bireylerin e, ortalama ömrü yirmi beş yirmi sekiz yıl kısalıyor. E, hormon ilaçlarının yaptığı kalp damar hastalıkları, çok ciddi kalp damar hastalıkları yapar, emboli yapar, kalp krizini ve felç riskini arttırır. Kanserler, intihar oranları zaten bunlarda yine yüksek oranda devam eder.
Dolayısıyla bu ameliyat olan transseksüeller kullandıkları hormonların yaptığı yan etkiler ve ameliyata bağlı etkiler, enfeksiyonlar, bağışıklık sisteminin düşmesi, intiharlar vesaire nedeniyle e, toplumdaki normal bireylere göre kat be kat fazla ölümcül hastalıklara sahip olurlar ve neticede de ölümler, ömürlerinin yaklaşık üçte birini kaybederler.
Hı hı.
Bir kere eşcinsellerin çok fazla partnerli yaşamları olur. Yani eşcinsel birey kendi cinsiyetinden olan bireyle ilişki kurarken aslında vakti zamanında babasıyla kuramadığı, eğer bu erkekse babasıyla kuramadığı bağı, vakti zamanında erkek arkadaşlarıyla kuramadığı bağı kurmaya, onu arıyor. Ve bu bir kadınsa vakti zamanında annesiyle kuramadığı bağı, vakti zamanında kız arkadaşlarıyla kuramadığı bağı kurmaya çalışıyor. Yani o onun eksikliğini onarmaya çalışıyor. Bu bir onarım çabası. Onun için e, onlu, yüzlü hatta binli partnerleri olur. Niye? Çünkü bu ihtiyaç bitmez bir türlü. Heteroseksüel bireylerde cinsellik cinsel dürtü tatmini içindir. Ama eşcinsel bireylerde bu neredeyse non-stop, yani yedi yirmi dört çarpı devam eden bir ihtiyaçtır. Cinsel ihtiyaç değil, duygusal ihtiyaç çünkü.
Bu yüzden mi çok saldırganlar?
Evet, bu yüzden tuvalette karşılaştığı biriyle ayaküstü tabiri caizse ilişki kurabilir. Ve bu ilişkiler doğal olarak riskli ilişkiler olur. Çünkü bunlarda çok yoğun e, viral hastalıklar, bakteriyel hastalıklar var. Ve bu genç yaşlardan itibaren bu bakterilerle, bu virüslerle tanıştıkları için, bulaştıkları için sadece bu nedenden dolayı çok yoğun bir hastalık yüküyle maruz kalıyorlar. Yaşam kaliteleri oldukça düşük. Yani bir hekim olarak bu tercih edilebilecek, tavsiye edilebilecek bir yaşam tarzı değil. İnanılmaz masraflı bir hayat var, inanılmaz sorunlu bir yaşam var.
Mağdur aileler de var. Bu durumdan çok muzdarip aileler de var. Eşcinsellik tedavi edilebilir mi? Yani on beş yaşında da olabilir, on sekiz yaşında da olabilir.
Şimdi on sekiz yaşına kadar, hatta on sekiz yirmi, günümüzde yirmi iki yirmi beş de diyebiliriz yani, ama kesin olarak on sekiz yaşına kadar olan e, bireyleri zaten cinsiyet kimlik gelişimi devam ettiği için bunların asla eşcinsel veya transseksüel olarak damgalanmaması gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Bu teknik olarak zaten hatalı bir şeydir.
Evet.
Çünkü cinsiyet kimlik gelişimi henüz son şeklini almadı.
Evet.
Günümüzde yaşadığımız en önemli problemlerden biri de bu. on altı on yedi yaşında bu karmaşa yaşayan gençlerin sayısı çok fazla. Geliyorlar bize. Onlara ben hep kendinizi sakın transseksüel olarak damgalamayın. Bu bir geçici karmaşa dönemidir. Ergenlik döneminde duygusal karmaşalar olur, inançla ilgili karmaşalar olur, cinsiyetle ilgili karmaşalar olur. Bu karmaşalar, diğer karmaşalar bittiği gibi bu da biter büyük oranda diyoruz ama bu gençler işte internetle veya psikologlar tarafından transseksüel olarak damgalandıkları için kendilerini transseksüel ilan ediyorlar.
Maalesef.
on sekizli yaşlara kadar, hatta yirmi yirmi iki, belki yirmi beşe kadar bu stabilleşme meydana gelmediği için bunları bu şekilde asla damgalamamak lazım. Yardım talebinde bulunanlar için e, değişim imkanı her zaman vardır.
Toplumdaki rol modeller. E, eşcinsel olduğunu düşünüyor, tedavi almak istiyor. Birkaç yıldır özellikle. E, bunun için bir psikiyatrist ya da psikoloğa başvurduklarında, yani bir ruh sağlıkçısına, özellikle Türk Tabipleri Birliği, Birliği, Türk Psikiyatri ve Psikolog Dernekleri, bunlar e, ruh sağlıkçılarına baskı uyguluyorlar.
Evet.
Hatta ceza bile aldırabiliyorlar. E, ruh sağlıkçılarına L G B T eğitimi de verdiriliyor. Zorla e, onların oraya katılması da sağlanıyor. Normal olarak böyle giden bir çocuğa evet sen kendine barışık ol, demek ki sen kadınsın şeklinde e, ne yazık ki bunu empoze ediyorlar. Şimdi ne olacak? Yani bir aile çocuğunu bundan kurtarabilmek için zaten ruh sağlıkçısına götürdüğünde L G B T'yi destekleyen bir ruh sağlıkçısına da denk gelebilir. Ne yapacaklar?
Ben en azından bu ameliyatın zararlarını anlatıyorum, bunun mümkün olmadığını vesaire ama terapi anlamında bunun şeyi e, ruh sağlığı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir de şu var, bu hem transseksüeller hem eşcinsellerde bütün psikiyatrik hastalıklar kat be kat fazladır. Yani geri zekalılık hariç aklınıza gelen bütün anksiyete, depresyon, intihar eğilimi, şizofreni vesaire, otizm kat be kat yüksektir.
Hı hı.
Bu, bu bireylerin çok ciddi anlamda gerçekten psikiyatrik yardıma ihtiyaçları var.
Evet.
Zaten sorunun bir nedeni de bu psikiyatrik karmaşa ile cinsiyet kimliğine bağlı karmaşalar ayırt edilmediği için böyle oluyor. Ya biz bu çocuklarda diğer psikiyatrik sorunları ele alıp da çözüme kavuşturduğumuz zaman cinsiyet kimliği sorunu da zaten kendiliğinden çözülüyor.
Evet.
Ben bilimsel zeminde hareket ediyorum.
Evet.
Ee, asıl bilimsel gerçekleri e, biz anlatıyoruz iddiasındayım. Diğer taraftaki tezlerin bilimsel, yani bugünkü geçerli olan tıbbi ilkelere dayalı olarak bilimsel dayanaklarından yoksun olduğunu söylüyorum ve bunun kanıtlarını gösteriyorum.
Hı hı.
Instagram ünlüsü dediğimiz eş, eşcinsel karakterler var ve işte sporcu olarak, sanatçı olarak, sözde sanatçı olarak karşımıza çıkan da yine e, sanat camiasında da bazı e, karakterler söz konusu. Instagram'da iki üç milyon takipçili sadece ve sadece eşcinselliğe dair hareketler ve söylemler yaptığı için rol model alınan ünlüler var. Gençler seyrediyor, etkileniyor ve Instagram'da önümüze yeni yeni makyaj yapan, kadınsı hareketler yapan, kadın kıyafetleri giyen genç erkekler çıkıyor. Eşcinsellik konusunda gençleri yönden, yönlendirme konusunda sosyal medyanın etkisi nedir?
Bu karmaşayı yaşayan çocuk internete geliyor. Zaten önüne bombardıman gibi, sen zaten yani kendini erkek veya kadın diye niye sabitleyeceksin ki?
Evet.
Bu artık eski model.
Evet.
Yani erkek kadın modeli diye bir şey yok.
Akışkan cinsiyet.
Akışkan cinsiyet var, gender fluidity var. Yani bugün erkek, yarın kadın gibi düşünebilirsin. Kendini herhangi bir cinsiyette tanımlamak zorunda değilsin.
Hı hı.
Agender olabilirsin. Yani zaten olması gereken bu. Falan gibi şeylerle karşına, ha zaten demek ki böyle olmam gerekiyor.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi bir bakıyor işte medyada bu tür şeylere, atraksiyonlara girenler, işte bundan para kazanan var, milyarlarca para kazanan var, meşhur olanlar var, şey var.
Evet.
Medyadan makyajlı görüntüler.
Hı hı.
Ben şey diyorum, size bu medyadan bu makyajlı görüntüler, bir de genital görüntüleri görelim diye sunumlar yapıyorum.
Hı hı.
Çocuk Lego takıp çıkarmak gibi basit bir şey zannediyor.
Maalesef.
O büyük zahmetli ameliyatları, yani kendisini sakatlayacak ameliyatları sanki tak çıkar gibi bir ameliyat.
Hı hı.
Öyle bir takdim var. Ergenlerde hızlı başlangıçlı cinsiyet hoşnutsuzluğu ve bunun da kökeninde etki, internet etkileşimleri var.
Evet.
Bu süreci çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Yani o onu biliyoruz, o kesin.
Evet.
Biz hekimlerin görevi nedir? Bireyin hem bedensel hem de ruhsal sağlığını korumak. Mümkün olduğunca daha uzun bir ömür sürmesini, hastalıklar nedeniyle erken ölmemesini, yaşam kalitesinin düşmemesini amaçlıyoruz, değil mi? Hekimliğin, sağlığın şeyi budur.
Hı hı. Hı hı.
Bunu sağlamanın tek yolu sağlıklı bir heteroseksüel yaşamdır. Sahte bilimle gerçek bilimi ayırt etmek lazım. Gençler buna dikkat etmeliler.